Merhaba. Bugün vermiş olduğunuz ödevden bahsedeceğim. Çözeceğim daha doğrusu. Başlayalım. Ee, sorumuza bakalım. Ee, N bölü yedi işlemini gerçekleştiren ve sonucu P sıfırda kalanı P birde gösteren seksen elli bir assembly kodunu yazınız. Burada N P sıfırdan okunan sayıdır. Hemen sorumuzu silelim. Ee, başlayalım e, rutinlerimizle. sıfır sıfır x. Enter'ımızı yaptık. S jump. Rutinlerimiz bunlar. Ee, move A virgül P sıfır. Ee, daha sonrasında ne yapıyorduk? Hemen move B böleceğimiz sayıyı yazıyoruz. Ee, yok, böleni yazıyoruz. Ee, B yapıyoruz. Virgül, virgül şöyle. Ee, yediye böleceğimiz için yedi yapıyoruz. Başka bir sayı bölecek olsak başka bir şey yazardık. Daha sonrasında div A B diyoruz. Sonrasında move P sıfır yapıyoruz. Ee, A'mızı koymayı unutmuyoruz tabii ki. Daha sonrasında move P bir virgül B'mizi koyuyoruz. Sonrasında da sonsuz döngü kodumuzu yazıyoruz. Start ve end olarak e, yapıyoruz. Hemen şurayı düzenleyelim. Daha güzel gözüksün. Hemen düzenliyoruz. Daha estetik bir görüntü olması açısından. Evet. E, kodumuzu yazmış bulunmaktayız. Şimdi hemen debug yapacağız. Debug'da e, kodumuzu inceleyeceğiz. Öncelikle e, burada gördüğümüz üzere e, koşturuyoruz, bir bakalım nelerimiz var diye. Daha sonrasında görüyoruz burada A B hex'ini. Tabi burada sayı vermediğimiz için şu an random sayı var ama hemen e, port sıfırdan sekiz yazıyoruz. Ve tekrar koşturduğumuzda burada sekiz sayısını A'ya yazdığımız, yani bölecek olacağımız sayı. Burada bölen sayı yediyi yazıyor. Ve en sonunda da e, kalan bir olarak görebiliyoruz burada. Hemen port bire e, yedimizi de yazalım. Daha sonrası tekrar koşturalım. Port birde gördüğümüz gibi, görmüş olduğumuz gibi yedimizi yazıyoruz. Tabii bu başa geldiğimiz için kayboluyor. Hemen düzeltiyoruz. Ee, pardon şöyle olacak. Ha, tekrardan bakalım. Ee, görmüş olduğunuz gibi burada koşturduğumuzda sekiz, yedi, yediye bölüyoruz çünkü sekizi ve kalan şeklinde görebiliyoruz. İlk sorumuz bu şekilde. Daha sonrasında ikinci e, sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki dahili verilen hafızada veri transferi işlemini gerçekleştiren seksen yedi bir assembly kodunu yazınız. Dolaylı adresleme yöntemini ve D J N Z komutunu kullanarak döngülü verileri on dokuz hex, on sekiz hex, nokta nokta on hex adreslerinden yirmi dokuz hex, yirmi sekiz hex, nokta nokta yirmi hex adreslerine aktarınız. Hemen kodumuzu yazmaya başlayalım tekrardan. Burada tekrardan rutinlerimizle başlıyoruz tabii ki de. S jump start yazdık. Startımızı koyduk her zaman gibi. Move R sıfır virgül dolaylı adresleme yapacağımız için bu işareti koyuyoruz. on dokuz hex aşağı iniyoruz. Move R bir e, tekrardan dolaylı adresleme yapacağız. yirmi dokuz hex. Hmm, tabii şöyle dolaylı adresleme istiyorsak şu işareti unutmuyoruz. yirmi dokuz hex olarak yazdık. Daha sonrasında e, aradaki farkı hesaplayacak sayacı koyuyoruz. Yani yirmi dokuz ile on dokuz arasında on sayı fark vardır. E, onun için ne yazacağız? E, on D yazacağız arasındaki farkı belirlemek için. Daha sonrasında move akümülatöre geçiyoruz. Ee, şöyle kodumuzu yazalım hemen. R sıfır e, at R sıfır doğru yazmışım. Move at R bir, tabi boşluk bırakıyoruz. At R bir virgül A tekrardan. Sonra e, değer azaltısı, değer azalıyor yani bir azalıyor. R bir ve R sıfırın. Öncelikle R sıfır yazıyoruz. Sonralıkla tekrar aynı kod R bir. Daha sonrasında D J N Z sorulan istenen, bizden, sorunun bizden istediği komutu kullanarak R iki yazıyoruz. Virgül X bir yazıyoruz. Tabii X bir nereye koyacağız? Ee, tam olarak buraya koyacağız. X bir, hayır şöyle.
Ee, şunu düzenleyelim hemen elimizdeymişken. Evet. Ee, daha sonrasında e, x iki değerini yazıyoruz. Sıfır olmadıysa x bire git e, demek için yapıyoruz aslında bunu. Tekrar iki noktamızı koyuyoruz. Ee, ve sonsuz döngü x ikide ama e, ve end yazarak bitiriyoruz. Daha sonrasında debug diyoruz. Tabi burada şey işlemlerimize gerek olmayacak. Daha sonrasında burayı düzenleyelim. Bu şeyi sileceğiz tabi. Hemen şöyle düzenleyelim. Yanlış yazmışız. İki tane şey koymuşuz. Hemen düzeltelim. Hemen düzenliyoruz. Bunu daha geri atabiliriz tabii ki. Şöyle kodumuzu yazmış bulunuyoruz. Build dedik, debug dedik, tamam dedik. Görmüş olduğunuz şekilde kodumuzu yazmış olarak bulunuyoruz. Buradan sol tarafta bir e, R sıfırda ne olduğunu falan görebiliyoruz. Buradaki değişimlere bakıyoruz. Görüldüğü üzere kodumuz bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.